Merhaba gençler, bugün girişimcilik dersimizin 9. ünitesi olan yenilik ve yaratıcılık dersini işleyeceğiz. Rekabetin uluslararası düzeyde geliştiği günümüzde değişimle başa çıkabilmenin yolu yaratıcı düşünmek ve bu düşünceleri yenilikçi ürün, süreç veya hizmetlere dönüştürmekten geçmektedir. Bir başka deyimle günümüzde işletmelerin rekabetle başa çıkabilmek ve rekabet üstünlüğünü yaratabilmek için yenilikçi ve yaratıcı olmak zorundadırlar. Yaratıcılık kavramı ve önemi üzerinde konuşacak olursak, yaratıcılık en çok kabul görmüş tanımıyla her alanda yeni ve yararlı fikirlerin üretilmesidir. Başka bir tanımda ise yaratıcılık, bireyler veya gruplar tarafından birlikte çalışılarak geliştirilen yeni ve yararlı fikirler, süreçler ve prosedürler olaraktan ifade edilmektedir. Bu tanımlardan da anlaşılacağı üzere yaratıcılık birçoğu önceden mevcut olan fikirlerin geliştirilmesi, özgün olarak birleştirilmesi ya da mevcut sorunların çözümünde kullanabilecek yeni fikirler üretilmesi anlamına gelmektedir. Yaratıcılık, örgütsel açıdan yaratıcılık, Martins ve Terblanche örgütsel açıdan yaratıcılığı bir örgüt ortamı içerisindeki bireyler veya gruplar tarafından ürünlere, hizmetlere, süreçlere ve prosedürlere ilişkin yeni, yararlı ve değerli fikirlerin geliştirilmesi olarak ifade etmiştir. Başka bir tanıma göre ise yaratıcılık, yeni ve geçerli fikirlerin yaratılmasıyla sonuçlanan bir süreçtir. Klamer'e göre yaratıcılık, daha önce denenmemiş yöntemlerle temel amaçlara ulaşmaya yarayacak unsurların oluşmasını sağlayacak yeni seçenekleri araştırmaktır. Hatta slaytımızı büyütelim. Bunlarla birlikte yaratıcılık, kavram oluşturmak ve kavramlar arasında çok sayıda farklı ilişki kurabilmek olarak tanımlanmıştır.
Yaratıcılık, yeni ve alışılmışın dışında fikirler, hayal gücü, özgünlük, heyecan vericilik, açık, karmaşık veya radikal gibi farklı kelimelerle de ifade edilmektedir. Bu açıdan yaratıcılık yoktan bir şey var etmek değildir. Yaratıcılık zaten var olan şeylerden ilham almakta, onları birleştirerek, onlardan esinlenerek ya da onlara farklı bir gözle bakarak yeni bir şey oluşmasını sağlamaktadır. İnsanoğlu doğası gereği yaratıcı ve değişime uyum sağlayabilen özelliğe sahiptir. Yaratıcılık özelliğine sahip her insan bu özellikten farklı biçimde yararlar sağlayabilir. Bazıları kişisel tatmin sağlayıp kendini iyi hissederken bazıları da para veya kariyer gibi bir çıkar sağlamak amacıyla yaratıcı olmaya yönelebilir. Yaratıcılık aslında bireysel bir süreçtir ve bireyin sorunları çözme, karar verme ve kendini ifade etme becerileriyle ilgilidir. Aynı zamanda yeniliğin temeli olan düşünce becerisidir. Burası önemlidir gençler. Aynı zamanda yeniliğin temeli olan düşünce becerisidir. Demek ki yenilik ve yaratıcılık aynı şey değildir. Yaratıcılık yeniliğin temelidir. Bu nedenle işletmelerde yaratıcı personelin, çalışanların bulunması yenilik üretiminde oldukça önemlidir. Genel kabul gören klasik yaklaşıma göre yaratıcılık doğuştan gelen bir özelliktir. Bakın burası da önemli. Bunlarla ilgili şaşırtıcı sorular çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denir. Yaratıcılık doğuştan değil sonradan kazanılan bir özelliktir diye bir soru gelebilir yani yanlış olaraktan. Ancak modern yaklaşımda her bireyde belli oranda yaratıcılık yetisi, yeteneği bulunduğu ve bu yeteneğin geliştirilebileceği de kabul edilmektedir. Harris, yaratıcılığı bir yeti yani yetenek, bir eğilim ve bir süreç olmak üzere üç gruba ele almaktadır. Harris'e göre yaratıcılık önce bir yeti veya yetenektir. Mevcut fikirlerin bir araya getirilmesi, değiştirilmesi ve sentezin yapılarak yeni fikirlerin oluşturulmasını içerir. Bir eğilimdir. Çünkü değişim ve yeniliğin benimsenmesi, düşünce ve olasılıkların test edilmesi, farklı bir bakış açısıyla işletmenin dış çevresinde oluşan olayların değerlendirilmesi ve var olan ürünlerin geliştirilmesini kapsar.
Yaratıcılık aynı zamanda bir süreçtir. Yaratıcı kişiler sorunlara çözüm bulma yönünden çaba gösterir ve bu çabalardaki aşamalı değişiklikler ve iyileştirmelerle düşünce ve çözümleri değiştirerek geliştirirler. İşletmelerde yaratıcılığın gelişimi deneme ve hata süresindeki risklerin üstlenilmesiyle ilgilidir ve başarıyla birlikte hatalar da ortaya çıkabilmektedir. Bu alanda yapılan araştırmalar işletmede risk almaktan kaçınmakta olan bireylerin sorunları çözerken daha çok gerçekleşme olasılığı yüksek sonuçları olan çözümleri seçtiklerini göstermektedirler. Bir işletmede girişimci ve çalışanlar risk almıyorlarsa yaratıcılıklarını kullanmadıkları ya da geliştirmedikleri için yaptıkları işleri farklı bir biçimde yapabilme şanslarını ve daha iyi yapılması yönündeki potansiyellerini kullanmıyorlar demektir. Üst yönetim çalışanların yaratıcılık özelliğini geliştirmek için onlara işlerini yaparken güvende olduğunu hissettirmeli ve risk almalarını destekleyecek işlerin rutin dışında yapmalarını sağlamalıdır. Yaratıcılıkları ile ön plana çıkmış bireylerin ortak özellikleri, evet, yaratıcılıkları ile ön plana çıkmış bireylerin ortak özellikleri nelermiş? Diğer insanlarla beraber olmaktan ve bir şeyleri paylaşmaktan hoşlanırlar. Motivasyon sahibidirler. Güçlü mizahi niteliği ve sosyal ilişkileri olan vardır. Araştırma ve deneyim yapma konusunda isteklidir. Geçmişte ünlü olmalarını sağlayacak işleri başarabilmeleri için belirli bir alanda uzun ve zorlu bir yol kat etmiş kişilerdir. Çevrelerinden veri ve bilgi almaya hazırdırlar. Esnek ve uzun uyum sağlayıcı bir düşünme yeteneğine sahiptir. Otoriteden korkmayan kişilerdir. Güçlü bir bellek ve merak sahibi kişilerdir. Gerçeklerle yakından ilgilenen ve hayal kurma yeteneği olan kişilerdir. Başkalarından çok kendisiyle rekabet eden kişiler oldukları söylenebilir.
Walls ve Latham yaratıcılık sürecini 4 aşamalı bir modelde ele almıştır. Bunlar birincisi hazırlık, ikincisi kuluçka dönemi, üçüncüsü yaratıcılığın ortaya çıkması, dördüncüsü ise yaratıcı sonuçların benimsenmesi ve test etme. Hazırlık, bu ilk aşamada konunun ve sorunun tanımlanması, sınırların çizilmesi, boyutlarının ve özelliklerinin belirlenmesi şeklinde çalışmalar yapılır. Hazırlık aşamasında düşünce gücünün ve yaratıcılık faaliyetlerinin yoğunlaşacağı hedef alan ortaya çıkmış olacaktır. İşletmedeki veya olası bir sorunlarla ilgili durum tespiti yapılır. Sorun veya sorunlarla ilgili bilgiler toplanır ve sorunu tanımak için gerekli çalışmalar yapılır. Şuradaki ifadeler verilir. Bu ifadeler hangisidir denir? Hazırlık sürecidir. Değil mi? Bu ifadeler Walls ve Latham'ın yaratıcılık sürecini 4 aşamalı bir modelde ele alınmıştır denir ve şu ifadeler verilir. Bu hangi sürece girmektedir diye gelebilir. Kuluçka süreci ikinci aşamada sorunun giderilmesine ve çözümüne yönelik mümkün olduğunca çok sayıda fikir üretme ve farklı alternatifler geliştirerek sorun için çözümler düşünülmelidir. Bu aşama konu ya da sorun hakkında yaratıcı düşüncelerin üremesi için bekleme süreci olarak görülür. Bilinçaltı ve diğer duyuların hareketiyle oluşan algının gerçekleşmesi, benzetme, ilişkilendirme gibi zihni çalışmalar bu aşamada daha aktiftir. Mantığın geciktirilmesiyle daha fazla yaratıcı düşünce üretilmesine ve üretilen düşüncelerden daha fazlasına yaşama şansı vermektedir. Üçüncü aşama yaratıcılığın ortaya çıkması. Üçüncü aşama yaratıcılığın ortaya çıkartıldığı, alternatiflerin geliştirildiği, bu alternatifler arasından hangisinin sorunun çözümünde daha etkin çözüm getireceğinin belirlenmesi evresidir. Bunun için uzman, denetçi ve fikir sahiplerinin ortak akıl yürütmesi ve ortak bir sonuca ulaşılarak düşünülen ve çözümlerden en uygun olanının belirlenmesidir. Bu aşama için aydınlanma kavramı da kullanılmaktadır. Demek ki yaratıcılığın ortaya çıkması aşamasına aydınlatma kavramı da kullanılmaktadır. Konu ve sorun hakkında yaratıcı sonuçlar ortaya çıkmaya başlamıştır.
Zaman zaman parlak düşünceler akla gelir. Her yaratıcı düşünce ilk ortaya çıktığında en iyisinin bu olacağı gibi ön yargı, daha sonra başka üretilen yaratıcı düşüncelerle kırıldığı için her yeni düşünce bir parlamayla ortaya çıkar. Zihin her defasında yeni bir algı yakaladığı için heyecan yaşanır. Sonuncu ve en son aşama yaratıcı sonuçların benimsenmesi ve test edilmesi. Dördüncü aşamamız. Bu son aşama üretilen yaratıcı düşüncelerin değerlendirildiği, denendiği, uygulanabilirliğinin ölçüldüğü ve uygulandığı aşamadır. Bu aşama için değerlendirme, onaylama, doğrulama kavramları da kullanılmaktadır. Bu aşama yaratıcı düşünce üretiminin son adımıdır ve sorunun çözümü için belirlenen alternatif düşüncenin sorunu çözüp çözmeyeceği ile ilgili son değerlendirme ve test etme aşamasıdır. Test sonucunun başarısız olması halinde süreç yeniden başlamaktadır. Yaratıcılık sürecini Hodges ve Kurutko da benzer şekilde 4 evrede tanımlamıştır. Geçmiş deneyimler ve bilgi birikimi, yeni fikirlerin oluşma süreci, yeni fikirlerin oluşması, oluşan yeni fikirlerin değerlendirilmesi ve uygulamaya konulması. Geçmiş deneyimler ve bilgi birikimi, bu süreçte de ilk aşama bilgi toplama aşamasıdır ve yaratıcılığı ortaya çıkaracak bir durumun olması gereklidir. Araştırmacı türlü yollarla bilgi yığma uğraşındadır. Bu nedenle ilk aşama bazen çok uzun sürmektedir. İkinci aşama yeni fikirlerin oluşturma aşamasıdır. İkinci aşamada yapılan araştırmalar ve çalışmalar sonucunda yeni fikirler oluşmaya başlar. Bu evre sorun ayıklama ve kuluçka aşamasıdır. Araştırmacının belli konularda saplanıp sorunu destekleyen diğer sorunları yüzüstü bırakma ihtimali vardır. Bilinç alanı açılmış ve özgürleşmiştir. Bu aşamanın temel sorunu araştırmacının doyum alamaması ve dolayısıyla tatmin olamamasıdır. Sorun üzerinde çözüme yönelik olarak yeni buluşlara ulaşılmaya uğraşıldığından bu aşamaya kuluçka adı verilir.
Yeni fikirlerin oluşması aşamasında üçüncü aşamada oluşturulan yeni fikirler değerlendirilir ve somut hale getirilir. Bu bir aydınlanma aşamasıdır. Bakınız, somut hale getirilir. Soyut, somut. Sorularda aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İşte yeni fikrin oluşturulması aşamasında olan üçüncü aşamada oluşturulan yeni fikirler değerlendirilir ve soyut hale getirilir. Hayır, soyut hale değil, somut hale getirilir. Bunlara dikkat edelim. Bu bir aydınlanma aşamasıdır. Bu aşamada araştırmacı çözüme ulaşacağını fark eder. Buluşun şekillendiği bu aşamaya ani pırıltı aşaması da denir. Demek ki yeni fikirlerin oluşması ani pırıltı aşaması. Genellikle araştırmacının çalışma yoğunluğunun bir miktar azaldığı dönemde ortaya çıkmaktadır. Deneme aşamasıdır. Fikrin uygulamasına geçilir. Buluş deney ortamında kontrol edilebilir koşullar halinde ortaya konur. Deneme yanılmalarla tekrar tekrar ele alınır. Buradan elde edilen sonuçlara göre yeterli sonuca ulaşılmadığında kuluçka dönemine geri dönülür veya tam tersi yeni buluş uygulanabilir hale getirilir. Oluşan yeni fikirlerin değerlendirilmesi veya uygulamaya konulması. Dördüncü ve son aşamada ise fikirler değerlendirilerek uygun olanlar uygulamaya konulur. Bu buluşun yayılma aşamasıdır. Yaratılan yeni ürün yaratıcıdan bağımsız olarak piyasada varlığını sürdürebilmesi için toplum tarafından kabul görmesi, sosyalleşmesi gerekmektedir. Bu aşama yaratıcılıkla yeniliğin birleştiği noktaları göstermektedir. Yenilik, yaratıcılığın ticarileşmiş hali olarak düşünülebilir. Burası önemlidir. Demek ki yenilik neymiş? Yaratıcı düşüncemiz var ama bunun ticari hale geldiğinden itibaren yenilik olmaktadır. Evet gençler, 9. Ünitemizin ilk bölümünü burada bitiriyoruz. Bir dahaki bölümde, ikinci bölümde buluşmak üzere. Derslerinizde başarılar dilerim.